Arkadaşlar hepinize merhaba, sizlerle birlikte bu Pop Mart ürününü açacağız. Kuzenimle birlikte. Evet. Ben şimdi şu ikisi olabilir.
İnşallah istediğinden çıkar.
Ya da şu olur. Çok tatlı bu.
Evet.
Ya da bu da olur. Ama en çok istediklerim şunlar. Peki. Hadi bakalım açalım.
En çok istedikleri çıksın inşallah.
Şurada şöyle bir kenar var. Ben tamamen bir kutuyu göstereyim. Sonra gösterme demeyin. Evet. Şimdi şuradan şöyle çeltiğini çıkardık.
Bismillah. Ben çekeyim.
Hadi bakalım.
Hadi bismillah.
Bismillah. Ha. Hayır, daha içinde poşet var ya. Evet, açtım.
Hadi bismillah. Rah Allah. Korktum.
Evet. Kartı var mı?
Oh.
Tamam, kartı yok. İçinde kartı. Böyle. Çok merak ettim şu anda. Bir dakika, ne çıkacağını şu anda tahmin etmeye çalışıyorum.
Biraz zor tahmin etmem sanki. Çünkü hepsi aynı.
Sanki şu çıkacak gibi, istemiyordum bunu ama. Neyse, hadi bakalım. Bak şimdi benim kuzenim sesini verir misin?
Ben açacağım, Nehir arkasını dönecek. Sonra bakacak.
Ben açmayacağım şimdi. Tamam. Açıyorum.
Bir dakika arkadaşlar. Nehir bakma. Bakma bakma.
Tamam, bakacağım artık. Tamam.
Yes!
Şaka yapıyorsun.
Çok tatlı.
Çok tatlı. Gerçekten bunu bayağı istedim.
Pembe.
Kartı da çıktı.
Bakın arkadaşlar.
Korkmuştum. Bir ana çıkacak diye, çok tatlı.
Çok tatlı. Bu da anahtarlık.
Neyse, bu videomuz bu kadardı.
Kart.
Neyse, biraz daha detaylı göstereyim, öyle kapatayım. Şu öndeki bayağı zor bulunuyordu. Bu yüzden de buraya istiyordum. Bu da zor çıkıyordu.
Niye ağlıyor?
Hepsi böyle ağlıyor.
Ağlamasın. Olmaz.
Böyle şapkası var, çok tatlı.
Uy Allah.
Tabii çıkmıyor. Neyse. Evet arkadaşlar.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Ha, bu arada poşet de bir de tekrardan göstereyim. Poşet de çok güzel. <laughs> Şöyle.
Gel.
Şöyle. Çok tatlı. Evet, kart da burada. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Allah.
Ve
Görüşürüz.